Açtım.
Güzel bir giriş oldu. Ufak bir çocuk ağlamasıyla. Arkadaşlar merhabalar. Ee, TikTok'tan tanıdığınız kadarıyla Family Doğan. Ee, tanımayan arkadaşlar için e, bu başlık altında bu videoyu bulanlar için de kendimi tanıtayım. Benim ismim Cihat. otuz üç yaşındayım. üç çocuk babasıyım. on iki yıldır evliyim. Ee, biraz e, yaşadıklarımı ve e, olan e, olayları size paylaşmak istedim. Ee, o yüzden şöyle fazla fazla uzun olmayan beş altı tane videoluk bir seri yapmak istiyorum açıkçası. Ee, Allah kimsenin başına vermesin. Ee, tiroid kanseri olduk. Ee, kötü huylu, e, az görünen bir cinsine yakalandık. İşte gördüğünüz gibi hala izimiz var. İlk bir ameliyat olduk. Arkasından ikinci ameliyat olduk. Tabii bunların hepsini sırayla sırayla anlatacağım. İlk önce biz bunu nasıl fark ettik? Aslında çok zor oldu tanı koymak. Bir o kadar da zor olmamasına, zor olmaması lazımken. Çünkü buramda böyle, böyle top gibi şişikti yani bildiğin burada bir yumurta vardı. Ama tabii bunu es geçip yaşadıklarımı ve belirtilerini anlatacağım. Normalde ben sabahları mutlu uyanan, yağmurlu havada bile oh çok süper, her şey süper. Yani böyle olur yani karartı havada insanlar biraz güne şey başlar böyle somurtkan. Ben o havalarda bile hep gülücükle, pozitifle kalkan, yani güne uyanan insanım. Ama artık bazı şeyler değişiyordu. Ve iki bin yirmi Aralık ayında biz Hollanda'ya taşındık. Ve Ocak ayından itibaren, iki bin yirmi bir Ocak ayından itibaren tam korona çıkışı, e, sabahları mutsuz kalkmaya başladım. Böyle içimde hep böyle bir sanki sıkıntı varmış gibi, Allah muhafaza sanki bir şey olacakmış gibi. Hep bir dertle uyanıyordum sanki. Akşamları yatarken böyle bazen nefesim kesiliyordu. Sürekli böyle çabuk yoruluyordum. Ya çok çalışan biriyim. Hep ona bağlıyordum. Diyorum ki ya çok çalışıyorum ondan. Ama dinleniyorum, dinleniyorum, hala vücutta bir etkisi yok. Ondan dolayı benim açımdan bu belirtilerle bu hastalığı yakalamak çok zor oldu. Çünkü Türkiye'de Alanya'dan Hollanda'ya göç etmişsin.
E, işte kışın bile güneşli günlerden yazın bile e, kapalı havalara gelmişsin. İşte ya hava değişikliği, işte güneş yok, D vitamini kesin eksik falan. Çünkü biz biliyorsunuz kendimizin doktoruyuz. O yüzden doktora hacet olmadan kendimize teşhisler koyan insanlarız. Ya hava kapalı ya, kesin ondan dolayı mutsuzum. Tamam. E, yorgunluğum, e, çok çalışıyorsun, e, yorgunsun. E, tamam. E, sinir başladı, gereksiz yere evde kavgalar, e, sürekli insanların kalbini kırmalar. Yani e, bazen öz eleştiri yapmak lazım. Tabii durduk yere de kavga çıkarttığım oluyordu böyle etrafındaki insanlarla. Ee, bir huysuzluk söz konusuydu son beş altı aydır ya da son bir senedir diyelim. Ama hep böyle birbirine bağlantılı. İşte huysuzum çünkü uyumuyorum. Huysuzum çünkü çok çalışıyorum. O yüzden e, baş belirtilerini söylüyorum. Bir, dinmeyen yorgunluk. İki, mutsuz güne uyanmak. Üç, sanki böyle iki göğsünüzün arasında bir dert gibi bir şey. O yüzden e, bu üç belirti sizde varsa e, tiroidlerle ilgili bir sıkıntınız olabilir. Bunu bir kenara yazın. Ondan sonra tabii hastane sürecimiz başladı işte. Gidiyorum. Ya bir şey yok, D vitamini eksikliği. Herhangi bir markete gidip D vitamini alır falan tarzı. Öyle başladı. Bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Ee, burada bırakmak istiyorum. Çünkü bu videodaki amacımız hastalığa nasıl girdik ee, ve bir, iki, üç, dört, beş ya da altı tane video serisi yapmak istiyorum. O yüzden e, bu videoyu sadece kapatmadan önce de e, Türkiye'den buraya geldim ve tabii ki sağlık sistemindeki değişiklikler de biraz etkiledi hastalığımızın e, bizi e, bulmasında. E, çünkü Türkiye'de istediğimiz zaman herhangi bir özel hastaneye ya da devlet hastanesine dahiliyeden direkt sıra alıp direkt girebiliyorduk. Ama burada aile hekimine gitmemiz lazım. Aile hekimine gidiyorduk. Aile hekimi de e, eğer uygun görürse sizi gönderiyor. E, bir şeyin var mı? Bir şeyin yok mu? Yutkun. Yok, e, bir şey yok. Bir de aa bak bunu, bunu söyleyeyim öyle kapatayım. Bence bak bu benim şahsi fikrim. Hiçbir şekilde de e, tıpla e, ya da hiçbir doktor tabii bunu bağdaştırır bağdaştırmaz onu ben bilmiyorum ama e, dört bademcikler size yemin edebilirim e, ve arasında bir bağlantı olduğunu da e, düşünebilirim. Yani bunu kanıtlayabilirim ama ispat edemem tarzı bir laf var ya, onu diyecektim ama toparlayamadım.
Bademciklerim son bir buçuk yıldır hiç inmedi. Gözenek gözenek böyle var ya, yemin ediyorum size her yeri enfeksiyondu. Antibiyotiği alıyorum. Beşinci günde antibiyotiğin gidiyor. Yedinci günde antibiyotik bitiyor. Antibiyotik atıyorum bitti ya. iki gün yok. Ondan sonra üçüncü gün tekrar başlıyor. Tekrar antibiyotik. Yani bu hastalık teşhisi konmadan son altı hafta, tabi aralıkları da var da altı hafta antibiyotik kullandım. Amoksisilin, Augmentin tarzı ilaçlar. Bence bademciklerin de vücutta bir bu tarzlı etkisi olabilir. Çünkü ameliyattan sonra, ilaçlarından sonra bir kere bile bademciklerim şişmedi. Tekrar e, birinci videoyu burada bitirmek istiyorum. E, fazla uzatmayacağım. Hastalığın belirtileri neydi? Onu söyledim. E, bir de tanışmamız oldu. İkinci videoda e, teş- hastalığın teşhisi, ondan sonra işte ameliyat süreci, ondan sonra tiroid nedir falan filan böyle konuşacağız. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.